Arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi dörtte ikinci çeyreğin ilk bilançosu dün tavla geldi. Biz de bakalım diyoruz ne yapmış ne yapmamış. Nakit döndürme süresi hem geçen seneye göre hem bir önceki çeyrekte bir aylı uzamış arkadaşlar. Net işletme sermayesinde açık oluşmaya başlamış. Bakın on milyarlık bir açık var. Yani şirket randımanı çalışabilmesi için bu kadar bir paraya ihtiyacı var. Bu da kötü ee, arkadaşlar. Bakalım ee, net borç ne olmuş? Net borç e, bir çeyrekte kırk iki yedi yüz kırk dokuzdan kırk iki üç yüz doksan bire değişen bir şey yok net borç aslında çok az ama net borç bölü öz kaynağa bakalım. Orada gerileme var. Çünkü öz kaynaklar artmış arkadaşlar. Burası da aslında fena değil. Yani stabil kası da iyi. Burada bir problem gözükmüyor. Döviz pozisyonu geçiyorum arkadaşlar. Onu e, tespit edemedim daha doğrusu. Bakamadım yani aslında. Nakit akışlarında şu an için bir sorun yok. Orada bir problem yok. Yani veresiye çalışmıyor. Peşin çalışıyor. Sattığı parayı da kasaya koyuyor. Karını da kasaya koyuyor. Orada bir problem yok. Yatırım yapmış mı? Rutin dışına çıkan bir yatırım var arkadaşlar. Son altı çeyreği baz aldığımda e, ortalama dört kırk üç ama burada sekizlik bir çıkış var. Yani iki katı. Yani şu dört milyar iki yüz altmış milyonun e, aşağı yukarı ortalamanın rutin dışına çıktığı için burada bir yatırım var. Artık ne kadar onu siz kendiniz tespit edeceksiniz sevgili arkadaşlar. Evet, stoklara bakarsak stoklar yüzde on dokuz çeyreklikte on dokuz nokta elli sekiz artmış. Ee, sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim esas zurnanın zırt dediği yere. Yani faaliyetlere, etkinliklere baktık. Ben etkinlikleri beğenmedim. Şunun doğrusu. Sadece nakit akışları güzeldi ama onun dışında nakit döndürme süresi, işletme sermayesinde açık oluşması, bunlar benim hoşuma gitmedi. Ama gelelim faaliyetlere. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yirmi dokuz nokta altı hasılat yaparken şu anda bu an, bu oran kırk sekiz nokta ikiye yükselmiş. Bu güzel. Evet, demek ki hasılatta bir artma var. Favök marjına bakalım. dokuz seksen dörtten on bir sıfır ikiye yükselmiş. Hem hasılat yükselmiş hem favök yükselmiş. Bu da güzel. Net kâra baktığımızda üç nokta seksen dörtten beş nokta altmışa yükselmiş. Bu da gayet güzel. E, bakalım öz kaynak büyümemiz ne olmuş? İşte öz kaynak büyümemiz e, sevgili arkadaşlar bir önceki çeyrek dokuz sıfır üçmüş. beş doksan ikiye ne olmuş? Düşmüş. Geçen yılla kıyaslamıyorum. Baz etkisiyle beraber şu geçen yılın on ikisinin yani iki bin yirmi üçe altıdaki rakam otuz yedi kırk sekiz çıkınca bunun yerine de böyle bir rakam gelmeyince yıllık büyümemiz ne olmuş arkadaşlar? Maalesef ciddi oranda hırpalanmış. Bir yıl öncekinden daha da aşağıda. Şimdi biliyorsunuz Şimdi güzel tarafı şu arkadaşlar. Hasılat büyümüş, FAVÖK büyümüş, net kar büyümüş. Bunlar güzel. Kötü tarafı ne? Şirket öz kaynaklarını büyütememiş. E biz de neye ortağız? Öz kaynaklarına. Dolayısıyla onu büyütemediği için biz de onunla beraber büyüyemedik. Evet, karımız, hasılatımız falan arttı. Güzel ama öz kaynağımız büyümedi değil mi? Ha, şimdi gelelim. Demek ki öz kaynağı düşürücü bir sürü faktör var arkadaşlar değil mi? Ondan dolayı mesela işte e, kar yaparsın ama sonuçta şeye gitmiştir. <clears throat> Başka yerlerde e, işte finansman gideri şu bu falan, dolar da artmadı, dolar bazında tutuyor. Onun da etkisi vardır. Neyse işte bir sürü etki vardır. Şimdi sonuç itibariyle arkadaşlar defter değerimiz şu anda e, yüz kırk altı nokta on iki. Şimdi çarpanlara bakalım. Ee, sevgili arkadaşlar. E, tarihsel çarpanlarla şu andaki çarpanlara bakalım. beş yılın en düşük F K'sı üç yirmi altıymış. Şu anda üç elli altıda. En düşük e, şey şu anda e, on bir altmışta arkadaşlar. E, F K. Dolayısıyla en düşüğünün on bir, e, üç nokta elli altı katı. Bunun yerini değiştireyim. Benim kafam karıştı arkadaşlar ya. Bunların yerlerini değiştireyim. <laughs> Yoksa e, şey olacak. beş yılın en düşük e, piyasa değeri, defter değeri sıfır altmış bir, şu anda bir doksan bir, o da en düşüğün üç nokta üç katı yukarısında. Zirve fiyatımız iki yüz doksan dört nokta yetmiş beş, zirveden beş nokta üç aşağıda. Çok da aşağıda değil. Tabii şuraya baktığımızda biz iki bin yirmi üçe on ikide önermiştik bu yüz elli liradayken bu bilançoyu önermiştik. Yani şurada önermiştik arkadaşlar. Şu doksan sekizi görünce yetmiş ikide tereddütte kalmışız ama doksan sekizi görünce önermişiz. Oradan bu yana da dünkü fiyat itibariyle yüzde seksen altı kar yapmış. Yani yatırımcı kar yapmış. Bizim arkadaşlar daha doğrusu benim katıla çektiğim video öyle söyleyeyim. Şimdi bakacağız arkadaşlar. Şimdi yıllık büyümemiz yüzde altmış yedi nokta üç. Değil mi? E, defter değerimiz de yüz kırk altı nokta on iki. Evvela bu ne kadar sürede e, kendini yani defter değerimiz fiyata erişir? O da bir nokta üç yıl yani on beş ay. Yani on beş ay sonraki siz öz kaynağı satın almış oluyorsunuz. Eğer şu fiyatı verirseniz üç yüz iki yüz yetmiş dokuz nokta yirmi beşi verirseniz. Ben buna ne diyordum? Hava parası diyordum değil mi? on ikiden fazlasını kabul etmiyorum. Bu sefer burada üç aylık bir köpük var arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. İkincisi yüz kırk altı nokta on ikiyi yani defter değerini hisse başı düşen öz kaynağı onu yüzde altmış yedi nokta üç oranda çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin ortağı olarak öz kaynaktan dolayı kazancınız ne olacakmış? doksan sekiz otuz dört.
Peki bu doksan sekiz otuz dördü kazanmak için şirkete ne veriyoruz? iki yüz yetmiş dokuz nokta yirmi beş. Bunu faizi ve enflasyona yatırsak enflasyon kazancımız yüz altmış dokuz nokta doksan iki, şirketin kazandığının bir nokta yetmiş üç katı. O zaman buna ne diyoruz? Olmamış diyoruz. Ya sen büyümeni yüzde yüz on altıya tekrar çıkaracaksın ki olmayacak, zaten söylüyorum ben. Birçok şeyde bunlar olmayacak diyorum. İşler iyiye gitmiyor arkadaşlar. Faizler çok yüksek. Bu nedenle. Veyahut da fiyatın yüz altmış bir nokta altmış bire gelecek. Denge oluşacak. Gelir gelmez bilmiyorum. Öyle bir iddiam da yok, her zaman da söylüyorum. Bu tavuğu çok övdüm. Her çeyrek, her anlatışımda tavla kıyasladım birçok şeyi. Bir şey iyiyken iyi, kötüyken de kötü derim. Ben oralara çeyreklik bakıyorum. Ama her şeye çeyreklik bakıyorum. Bakın çeyreklik büyüme, ivme böyle değil mi? Bakın altmış yedi, yetmiş iki, doksan sekiz, yüz on yedi, sonra ne oldu? Baş aşağı düştük. altmış yedi nokta üç. Ne oldu? Bir yıl geriye gittik. İşte bu nedenle ki kaldı ki bir sonraki çeyrek de baz etkisiyle düşecek. İşte bir sonraki çeyrekte ne olacak? otuz yedi gitti yerine ne geldi? beş doksan iki. Şimdi yirmi iki otuz altı gitti. Bu çeyrek havacılığın en iyi çeyrekleridir. altı ile dokuz. Eğer bu çeyrekte böyle bir şey yapmışsa işler hiç iyiye gitmiyor. Eğer yirmi iki otuz altıyı tekrar altına gelirse büyüme, o zaman şu kırklı seviyeleri görürüz arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani bir şey iyiyken nasıl iyiyse kötüyken kötü. Evet, dün akşam bunun bilançosu geldi. Videosunu da çektik YouTube'a ama e, şeye çekmedik. Genele açmadık. Kendi arkadaşlarımıza söyledik. Dedik ki biz bunu beğenmedik. Yani beğenmiyorum. Ben beğenmiyorum. E, hasılat güzel, kar güzel falan filan. E, güzel de büyümemiş işte. Biz o, o öz kaynakları atıyoruz. Beğenmedim. E, bu sabah müjdeli haberi de aldım. Arkadaşlarım bir de artı birken, ikiken satmışlar. Yani <laughs> epey de artı birken ne yok da satmışlar işte, yani anlayacağınız. Satıp kurtulmuşlar bir an önce. Arkadaşlar bir şey iyi geliyorsa, iyi gelmeye devam ediyorsa alacağız, tutacağız. İyi gelmeye devam etmiyorsa da satacağız. Bunun başka lamıcımı yok. Öyle söyleyeyim. E bu bilanço geçmişi gösterir gene. Evet. Zaten bilanço geçmişi gösteriyor ama gelecek hakkında fikir veriyor. Bak şurayı görüyor musun? Bu otuz yedi gitmiş, beş gelmiş. En iyi çeyrekte. Şimdi bu yirmi iki giderse ki kaldı ki bu yirmi ikinin yerine yirmi iki koymamız lazım. Koyamayacağız. Koyamazsak yine böyle beşli rakam gelirse bu büyümeler çok çok kadük kalacak. İşte bilanço onun için çeyreklik bakmanın da faydası var. Her çeyrek bakıyorsun, görüyorsun. Hangi tarafa gidiyor? İşte iyiye mi gidiyor, kötüye mi gidiyor? Değil mi? Bakın işte burada belli. Burada yıllık dip yapmış kırk iki ile sonra altmış yediye çıkmış. Biz demişiz hele bir bakalım yetmiş ikiye çıkmış. Ben yani aslında burada da görmem lazım. Ben görmemişim. Buraya gelince görmüşüm ve demişim ki tamam artık işler rayına girdi.
Bu kadar. Ama şimdi de tersini söylüyorum. Artık buradan bay bay zamanı. Bu kadar. Bay bay zamanı yani. Burada kalmanın bir anlamı yok. Ee, şu andaki mevcut değerimiz ya yüzde yüz on altı büyüyeceksin ya fiyatın yüz altmış bir nokta altmış bire gelecek. Şimdi ben fiyat alıp satmıyorum biliyorsunuz değil mi yani? Fiyatta işim yok. Fiyat yukarı çıkar aşağı iner. Bunu benim bilmem mümkün değil. Fiyatın nereye geleceğini ama değer alıp satıyorum. İşte değer oluşturan şey de her zaman söylediğim gibi şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif getiriyle olan korelasyonu sonucu çıkan matematiksel rakama ben değer diyorum. Bunun değeri şu anda yüz altmış bir lira altmış kuruş. altmış bir kuruş. Peki bir önceki çeyrek neydi? Bir önceki çeyrek inanın buradaysa göstereyim size iki yüz yetmiş üç liraydı. iki yüz yetmiş üç liradan tam yüz lira yüz on lira gibi değer kaybı olmuş. Olur mu? Evet olur arkadaşlar. Bu kadar. Zaten bilanço da böyle bir şey işte. Ee, olabiliyor maalesef. Ee, evet. Yani anlatacaklarım bu kadar. Denge noktası yüz altmış bir lira. Oraya gelirse düşünürüm. Burada çok uzakta. Dolayısıyla e, şu anda yatırım için cazip görmüyorum. Kendinize iyi bakın.